Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle uzunluk ve zaman ölçme konusunu işleyeceğiz. Şekilde gözüken köprü üçüncü köprü yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü'dür. yedi milimetre çapındaki değişik sayıda tellerden bir araya gelmiştir ve elli dokuz metre genişliği üç yüz yirmi metreyi aşan bir kule yüksekliği vardır. Köprü hakkındaki verilen bilgilere baktığımızda içerisinde kilometre, metre ve milimetre gibi ölçü birimlerinin kullanıldığı görülmektedir. Temel uzunluk ölçme birimimiz metredir. Bu anlamda bir insanın boyunun yüksekliğinin iki metre, bir ağacın boyunun yüksekliğinin yirmi metre ve bir geminin ise dört yüz metre olabileceğini söyleyebiliriz. Metreden daha kısa olan uzunluk ölçüleri desimetre, santimetre ve milimetre olarak, metreden daha uzun yani daha büyük olan uzunlukları ise dekametre, hektometre ve kilometre olarak ifade edebiliriz. Şekilde görülen benim uzunluk ölçü birimlerimin dönüşüm merdiveni. Bu merdivenden faydalanarak daha küçük uzunluk ölçme birimlerini kendisinden daha büyük uzunluk ölçü birimlerine, aynı şekilde daha büyük uzunluk ölçü birimlerimi de daha küçük uzunluk ölçü birimlerine dönüşüm yapabiliyorum. Merdivenden çıktığım her bir basamak için dönüşümlerimi, gerçekleştirmek istediğim dönüşümleri on ile çarparak daha büyük ölçü birimlerini daha küçük uzunluk ölçü birimlerine dönüştürmek istediğimde ise her bir adımda ona bölme işlemi yaparak bulabiliyorum. Burada desimetrenin metrenin onda biri, santimetrenin metrenin yüzde biri, milimetrenin metrenin binde biri, dekametrenin metrenin on katı, hektometre metrenin yüz katı, kilometrenin ise metrenin bin katı olduğunu görebiliyorum. Birlikte dönüşümlere yani alıştırmalara başlayalım. Yana sizler için uzunluk ölçü birimlerinin dönüşüm merdivenini çizmek istiyorum. En büyük uzunluk ölçü birimim kilometre. Arkasından hektometre, dekametre ve metre geliyor. Metreden daha küçük olan uzunluk ölçü birimlerim desimetre, santimetre ve milimetredir. Merdivenimizden faydalanarak şekildeki, yani tahtadaki dönüşümleri birlikte yapalım. iki santimetre kaç milimetredir? Santimetreyi milimetreye dönüştürebilmek için bir basamak aşağıya inmem, yani on ile çarpma işlemi yapmam gerekiyor. iki çarpı ondan iki santimetrenin yirmi milimetre olduğunu yazdık. B şıkkında beş yüz milimetre kaç desimetredir diye sormuş bizlere. Milimetreyi desimetreye çevirmem gerek. Bu yüzden de iki kez iki adım yukarı çıkıyorum. Yani on, yüz ile bölme işlemi yapacağım. beş yüz milimetreyi yüze bölmek için iki sıfırımı sildim ve beş yüz milimetre beş desimetredir dedim.
C şıkkında yüz yirmi santimetrenin kaç metre olduğu sorulmuş bana. Santimetreden metreye dönüşüm gerçekleştireceğim. Yine yüze bölüyorum. yüz yirmi bölü yüz işleminden virgülümü iki basamak sola kaydırıp bir tam onda iki metre olarak yazdık cevabımızı. Ç şıkkında on iki kilometre kaç metredir? Sizler geçtiğimiz yıldan bir kilometrenin bin metre olduğunu biliyordunuz. Dolayısıyla yine merdivenimden de faydalandığımda üç basamak aşağıya inmem gerektiğini, yani on, yüz ve bin ile çarpma işlemi yapacağımı gördük. on iki kilometre dolayısıyla on iki bin metre oldu. D şıkkında üç bin altı yüz metreyi kilometreye çevireceğiz. Bu sefer bin ile bölme işlemi yapmamız gerekiyor. Tam kısmından virgülümü bir, iki, üç basamak kaydırdım. üç tam onda altı kilometre olarak yazdım. yedi metre kaç milimetredir diye sorulmuş bana. Metreden milimetre dönüşümünü yapmak için metre milimetrenin bine bölünmüş halidir. Dolayısıyla yedi metreyi bin ile çarpıp milimetreye yedi bin olarak çevirdim. F şıkkında altı yüz kırk iki metre kaç desimetredir diye sormuş. Metreden desimetreye bir adım aşağıya indim. Yani on ile çarpma işlemi yaptım. elli üç kilometre kaç metredir? bin ile çarptık ve elli üç bin metredir dedik. on altı santimetre kaç metredir? bir metre yüz santimetre olduğu için santimetreyi metreye çevirirken yüz ile bölme işlemi yapıyorum. Ve cevabım sıfır tam yüzde on altı. yüz on iki desimetre kaç santimetredir diye sorulmuş bizlere. Bir basamak aşağıya iniyorum. Bir merdiven ve on ile çarpma işlemi gerçekleştireceğim. Cevabım bin yüz yirmi santimetre oldu. bin yedi yüz otuz beş metre kaç kilometredir? bin ile bölme işlemi yapıyorum. bin yedi yüz otuz beş bölü binden bir tam binde yedi yüz otuz beş cevabımız. doksan beş desimetre kaç metredir? Bir basamak yukarı çıkacağım. Dolayısıyla on ile bölme işlemi yapıyorum. Cevabım dokuz tam onda beş metre oldu. Burada iki metre ve on beş santimetreyi bir araya getirmişiz ve cevabın kaç santimetre olabileceği bize soruluyor. Öncelikle metreyi santimetreye çevirerek işe başlıyorum. iki metre iki yüz santimetre ve yanında da on beş santimetre eklenmiş. Dolayısıyla cevabım iki yüz on beş santimetre oldu. K seçeneğinde bir kilometre ve yüz elli metre toplam kaç metre eder sorusu var. bir kilometre bin metredir. yüz elli metre daha eklendiğinde cevabım bin yüz elli metre oldu. beş santimetre ve yedi milimetre kaç milimetre eder? Santimetreyi milimetreye çevirmek için on ile çarptım. elli santimetre, beş santimetre elli milimetre oldu ve yedi milimetreyi de eklediğimde cevabım elli yedi milimetredir.
Şimdi iki bin altı yüz elli bir kilometrenin içerisinde kaç kilometre ve kaç metre var diye bakıyorum. bir kilometre bin metre olduğundan dolayı kilometre ver-, olarak verilen sorumun içerisindeki binler basamağındaki sayım aslında kilometreyi, kalan altı yüz elli bir ise bana metreyi söylüyor. dört yüz doksan beş santim kaç metre ve kaç santimetredir diye sormuş. bir metre yüz santimetreydi. Bu sebeple yüzler basamağındaki dört rakamım metreyi, kalan doksan beş ise doksan beş santimetre olarak yazdık. yedi bin otuz beş milimetre kaç metre ve kaç milimetreden oluşmuştur? bir metre bin milimetre olduğuna göre yine binler basamağındaki yedim benim metreyi, kalan otuz beş milimetrem ise milimetremi ifade etti. Devam edelim. Aşağıdaki uzunlukları uygun şekilde eşleştiriniz diye sormuşlar bize. Şekilde bir sinek, bir kurşun kalem, bir basketbol potası ve bir uçurtma görüyorum. Uygun eşleştirmeleri birlikte yapalım. Bir sineğin bu hepsi burada santimetre, metre, milimetre ve yine milimetre dönüşüm, milimetre uzunluk ölçülerim var. En uygun olan, en küçük ölçü birimim ve en az sayıda beş olarak gözüken sineğimi beş milimetre ile eşleştirdim. Ee, kurşun kalemim için baktığımda kurşun kalemimin boyu, bunu da isterseniz santimetreye çevirirsek bir sıfırını sildim. Yani bu aslında on altı santimetredir. on altı santimetre uzunluğunda da bir kalem olabilir. Basketbol potasının yüksekliği üç yüz beş santimetre denen şıkkım aslında içerisinde üç metre ve beş santimetre barındırıyor. Dolayısıyla basketbol potam bir ile eşleşti. Ve son olarak uçurtmamın yüksekliği, yani en uzun yüksekliğim de otuz metre ile eşleşti. Aşağıdaki uzunluk ölçme ile ilgili problemleri çözünüz. A şıkkında bir kenar uzunluğu yetmiş milimetre olan karelerden yedi tanesi yan yana konularak bir dikdörtgen oluşturuluyor. Oluşan bu dikdörtgenin uzun kenarının kaç santimetre olduğunu bulunuz demiş bana. Cevabımı santimetre cinsinden istiyor. Bakalım. Öncelikle sorunun resmini çizerek başlayalım. Elimde bir kenar uzunluğu yetmiş milimetre olan bir karem var. Ve bu karelerin yedi tanesini yan yana yerleştirdim. Oluşan dikdörtgenimin uzun kenarı soruluyor bana. Uzun kenarında tam yedi tane yetmiş milimetrelik bir uzunluğum, yani dört yüz doksan milimetrem var. Ancak benden sonucu santimetre cinsinden, santimetre biriminden istediği için dört yüz doksan milimetreyi kırk dokuz santimetre olarak dönüştürdüm.
B şıkkında bir öğrencinin evi ile okul arasındaki mesafe dört tam onda beş kilometredir. Öğrenci okula gitmek üzere yola çıktıktan sonra kitabını evde unuttuğunu fark edip yolun yarısından geri dönüyor. Kitabını evden alıp okula gitmek için yola çıkıyor. Öğrencinin kat ettiği toplam yolun kaç metre olduğunu bulalım. Sorunun resmini çizelim öncelikle. dört buçuk kilometrenin metreye çevrilmiş hali bin ile çarptığımda dört bin beş yüz metredir. Buna göre öncelikle okula gitmek üzere yola çıktım ve maalesef ki yolun yarısını gittikten sonra kitabı unuttuğumu fark edip geri döndüm. Devamında okula gittim ve yolumu tamamladım. Dolayısıyla dört bin beş yüz bölü iki işleminden iki bin iki yüz elli gittim. Unuttuğumu fark edip geri döndüm ve tekrar okula gitmek üzere yola koyuldum. Toplam dokuz bin metrelik bir yol gittim. C şıkkında üçgen biçiminde bir bahçenin kenar uzunlukları beş metre, bin dört yüz santimetre ve yüz desimetre olarak verilmiş bizlere. Buna göre bahçenin çevresinin kaç metre olduğunu bulmam isteniyor. Dönüşümleri dolayısıyla metre, metreye çevirmeliyim. Bir üçgen oluşturduk ve bu üçgenin bir kenarı beş metre uzunluğunda, diğeri bin dört yüz santimetreyi metreye çevirdiğimde on dört metre ve yüz desimetreyi de metreye çevirdiğimde, yani ona böldüğümde on metre olarak karşımda. Çevre demek uzunlukların toplamı demekti. on dört artı on artı beş işlemini yaptım ve çevremi yirmi dokuz metre olarak buldum. beş yüz metrelik bir çubuk sekiz eş parçaya bölünürse her bir parçanın uzunluğunun kaç desimetre olduğunu bulunuz. Elimde beş yüz metrelik bir çubuk var ama benden sonucu desimetre olarak istiyor. Dolayısıyla öncelikle beş yüz metreyi desimetreye çevirmek için on ile çarptım. Şimdi sırada sadece bu çubuğumu sekiz eş parçaya ayrıştırmak kaldı. Bölme işlemiyle birlikte cevabım altı yüz yirmi beş desimetre oldu. Testlere geldik. dört metre hangisine eşit değildir? Metreyi öncelikle kilometreye çevirmek için bin ile bölme işlemi yapmam gerekiyordu. A şıkkında dört bölü binden sıfır tam binde dört bulmam gerekirken A şıkkında sıfır tam yüzde dört kilometre olarak bana vermiş. Cevabım A seçeneği oldu.
İkinci soruda elli iki metre artı dört yüz desimetrenin toplamının kaç metre olacağı bana sorulmuş. Dolayısıyla uzunluk ölçü birimlerimi metreye çevirmem lazım. elli iki metrede sıkıntı yok. dört yüz metreyi metreye çevirmek için on ile bölme işlemi yaptığımda cevabım kırk metre olacak ve bunları topluyorum. Cevabımız doksan iki metre, yani B seçeneği oldu. Üçüncü soruda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir demiş. Desimetreyi santimetreye çevirmem gerekiyor. Yani daha küçük bir ölçü birimini daha, daha büyük bir ölçü birimini daha küçük bir ölçü birimine bir adım aşağıya inmem gerekiyor. Dolayısıyla on ile çarpma işlemi yaptığımda cevabım Bolu oldu. Işıl'ın bir karışı on dört santimetre ve sırasının boyu bir metre on iki santimetredir. Işıl sırasının boyunu karışı ile ölçerse sırasının boyu kaç karış çıkar demiş. Ee, bir metre on iki santimetreyi toplam santimetre cinsinden yazalım. bir metre yüz santimetre ve on iki santimetre daha eklendiğinde bu toplam yüz on iki santimetreyi ifade eder bana. Ve yüz on iki santimetrenin içerisinde acaba kaç tane on dört santimetrelik uzunluk saklıdır diye bakıyoruz. Ve cevabımız buradan sekiz geldi. İşaretledik. Beşinci soruda milimetreyi santimetreye çevirmek için sayıyı kaça böleriz demiş. Sizler de evde cetvelinizde santimetreler arasında on tane küçük çizgi olduğunu görebilirsiniz. Ve buradan bir santimetrenin on milimetreye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla milimetreyi santimetreye çevirmek için küçük bir ölçüyü büyütmek için bir adım yukarı çıkmam gerekiyor. Yani on ile bölme işlemi yapmam gerekiyor diye söylemiştik. Aşağıdaki dönüşümlerden hangisi yanlıştır? Bakalım birlikte. altı santimetre altı yüz milimetredir. Hayır, bir santimetre on milimetre olduğuna göre altı santimetre de altmış milimetre olmalıydı. A seçeneğimiz burada yanlış. Yeni soruda aşağıdakilerden hangisinin birimi kilometre ile ifade edilebilir? Kilometre benim en büyük uzunluk ölçme birimi. Dolayısıyla kapının, kapının boyunu kilometre ile ölçemem. Defterin uzunluğunu kilometre ile ölçemem. Ancak iki şehir arasındaki mesafe kilometre ile ölçülebilir. Sizler de uzun yolculuklarınızda yandaki trafik tabelalarından mesela Ankara'dan İstanbul'a giderken Ankara ile İstanbul arası üç yüz elli kilometredir şeklinde e, tabelaları görmüşsünüzdür mutlaka. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oldu.
Yeni sorumuz, kırk milimetre uzunluğundaki dört yüz kalem uç uca eklenirse toplam uzunluk kaç santimetre olur diye bize sormuş. İsterseniz önce işlemimizi yapıp son olarak da dönüşümümüzü gerçekleştirebiliriz. kırk milimetre uzunluğunda yüz tane kalemi yan yana eklemek için çarpma işlemi yaptım ve cevabımı dört bin milimetre buldum. Santimetreye çevirmek için on ile bölme işlemi yapıyorum. Yani bir sıfırını sildiğimde cevabım dört yüz santimetre olmalı. Cevabımız Ceyhan. Dokuzuncu soru. Bir atlet dört kilometre sekiz yüz metrelik koşu pistinin iki kilometre üç yüz metrelik bölümünü koşuyor. Atletin pisti tamamlaması için kaç metre daha koşması gerekir? İşlemin sonucunu benden metre şeklinde ifade etmem istendiği için tüm dönüşümlerimi gerçekleştirelim. dört kilometre dört bin metreydi ve sekiz yüz metre daha varmış. Dolayısıyla öncelikle dört bin sekiz yüz metrelik bir koşu pistim var ve bunun iki kilometre yani iki bin metre artı üç yüz metrelik kısmını, toplamda iki bin üç yüz metrelik kısmını koşmuşuz. Geriye kalan yolu bulmamız için çıkarma işlemi yapmamız gerekli. Cevabımız iki bin beş yüz metre olarak karşımızda. Bir araç saatte yüz otuz kilometre yol almaktadır. Bu araç beş saatte kaç metre yol alır? bir saat yol gittiğimde yüz otuz kilometre yol gidebildiğimi bana söylemiş. beş saat boyunca gitmek için işlemim yüz otuz çarpı beş olmalı ve altı yüz elli kilometre yol gittik. Cevabım metre isteniyor. Dolayısıyla bir kilometre bin metre olduğu için altı yüz elliyi bin ile çarpıp yanına üç tane sıfır ekledim. Cevabımız altı yüz elli bin metre oldu. Ve konumuz burada bitti. Üçgen ve dörtgenlerin çevre uzunlukları konusuna geçeceğiz sonrasında. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.